Hazreti Nuh'un kavmine cevabı çok netti. Kendinden önceki elçilerin de kendisi gibi birer insan olduğunu açıklayan Hazreti Nuh, kavminin ileri gelenlerine dönerek, "Ey kavmim! Görüşünüz nedir söyleyin. Eğer ben Rabbimden apaçık bir belge üzerindeysem ve Rabbim bana kendi katından bir rahmet vermiş de bu sizin gözlerinizden saklı tutulmuşsa, siz bunu istemiyorken biz sizi buna zorlayacak mıyız?" dedi. Kavmin ileri gelenleri Hazreti Nuh'un ısrarla kendilerini imana çağırmasına bir anlam veremiyorlardı. Mutlaka kendisinin maddi bir beklenti içerisinde olması gerektiğini düşünüyorlardı. Ayrıca yanındaki kendilerince düşük seviyede gördükleri bazı insanları kovmasını istiyorlardı. Nuh aleyhisselamın kavmine cevabı yine çok netti. Ey kavmim! Ben sizden buna karşılık bir mal istemiyorum. Benim ecrim yalnızca Allah'a aittir. Ben iman edecekleri kovacak değilim. Onlar gerçekten Rablerine kavuşacaklar. Ancak ben sizi cahillik etmekte olan bir kavim görüyorum. Kavmin tüm ısrarları boşunaydı. Hazreti Nuh'u davasından alıkoyamıyorlardı. Eğer bir çözüm yolu bulmazlarsa, putlarıyla birlikte tüm sistemleri yerle bir olacaktı. Hazreti Nuh'a inanan insanlar arasında dolaşarak, eğer putlarını terk ederlerse, atalarına ihanet etmiş olacakları masalını uydurarak kavmiyetçilik yapmayı denediler. Ama nafileydi. Hazreti Nuh ve yakın çevresindeki müminleri vazgeçirmeleri imkansızdı. Son çare olarak Hazreti Nuh'u ve çevresindeki müminleri açık bir şekilde ölümle tehdit etmeyi denediler. Ölüm korkusunun inanan insanları korkutacağını düşünmek gibi bir yanılgı içerisine girmişlerdi. Bu açık tehdit üzerine Cenab-ı Allah ceza olarak kırk sene bu topraklara yağmur yağdırmadı. Bu süre içerisinde ürünler helak oldu. Bağlar ve bahçeler kurudu. Bir nesil adeta yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı. Büyük bir şaşkınlık içerisinde Hazreti Nuh'a giderek bu tahammül sınırlarını aşan sıkıntılardan nasıl kurtulabileceklerini sordular. Hazreti Nuh onlara şu cevabı verdi.
Ey kavmim! Başınıza gelen bunca belalar, işlediğiniz günahlar ve kusurlar yüzündendir. Rabbinizden kusur ve günahlarınızın bağışlanmasını isteyin ki sizi affetsin ve üzerinize rahmet yağmuru göndersin. Hazreti Nuh sayısız deliller getirerek Allah'ın varlığını ve birliğini kavmine anlatmaya çalışıyordu. İnsanın yaratılışındaki mucizelerden örnek vererek acizliklerini ve zaaflarını anlatıyordu. Göklerde ve yerde Rabbimizin sayısız iman hakikati olduğunu söyleyerek onları imana davet ediyordu. Dünya hayatının geçici olduğunu, her insanın bir gün öleceğini ve yaşadığı her anın hesabını Cenab-ı Allah'a vereceğini söylüyordu. Bu kadar delile rağmen yine de küfürlerinde ısrar ederlerse Allah'ın azabının yakın olduğunu duyurdu. Bu tehdit kavmini adeta çılgına çevirmişti. Ey Nuh! Bizimle çekişip durdun. Bu çekişmede ileri de gittin. Eğer doğru söylüyorsan bize vaat ettiğini getir görelim. Cenab-ı Allah'ı inkar eden Nuh kavmi ilahi azabın geleceğine ihtimal vermiyordu. İçlerinden biri ve sıradan bir insan olarak gördükleri Hazreti Nuh'ta böyle bir güç görmüyorlardı. Azap haberi onlar için kuru bir tehditten başka bir şey değildi. Hazreti Nuh, peygamberlik vazifesine başladığı günden itibaren bıkmadan, usanmadan kavmini tevhid inancına davet etmişti. Onlarsa Hazreti Nuh aleyhisselamı yalanlıyor, hakaret ediyor, ölümle tehdit ediyorlardı. Bu durum yüzyıllar boyu devam etti. dokuz yüz elli yıllık ömrünü tebliğ ile geçiren Hazreti Nuh, kavmi tarafından ölüm tehditleriyle artık tebliğden men edilmişti. İşte böyle zorlu bir dönemde Nuh aleyhisselam Rabbine dua etti. Rabbim, beni, annemi, babamı, mümin olarak evime gireni, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlere yıkımdan başkasını arttırma.
Cenab-ı Allah Nuh aleyhisselamın duasını kabul etmişti. Allah Nuh'a bir gemi yapmasını ve bu gemiye her canlıdan bir çift almasını emretti. Cenab-ı Allah'ın vahyi üzerine gemiyi inşa etmeye başlayan Hazreti Nuh ve etrafındaki müminler, kavmin alaycı bakışları ve taciz edici sözlerine rağmen büyük bir heyecanla gemiyi tamamlamaya çalışıyorlardı. İnkarcılar, o kendinde delilik bulunan bir adamdan başkası değildir. Onu belli bir süre gözetleyin dediler. Rabbim dedi Nuh, beni yalanlamalarına karşılık bana yardım et. Abanoz ağaçlarının yan yana kuvvetli bir şekilde bağlanıp çakılmasıyla meydana getirilen bu geminin inşası, rivayetlere göre yaklaşık iki sene sürdü. Başta Elmalılı Hamdi Yazır olmak üzere birçok müfessir bu geminin buharlı olduğunu tefsir etmişlerdir. Geminin yapımı bitmek üzereyken her türlü hazırlıklar tamamlanmış, insanlardan ve hayvanlardan gemiye binecek olanlar geminin etrafına toplanmışlardı. Geminin denize indirilmesiyle birlikte rivayetlere göre Recep ayının on dördüncü günü büyük tufan da başlamıştı. Rivayetlere göre gemiye binen müminlerin sayısı sadece seksen kişiydi. Sonunda emrimiz geldiğinde ve tandır feveran ettiği zaman dedik ki, her birinden ikişer çift hayvanla aleyhlerinde söz geçmiş olanlar dışında aileni ve iman edenleri ona yükle. Zaten onunla birlikte çok azından başkası iman etmemişti. Hazreti Nuh vazifesinin sadece tebliğ, neticenin ise Allah'a ait olduğunu bildiği için az sayıda müminden dolayı kesinlikle ümitsizliğe düşmemişti. Nuh aleyhisselamın Vaile isimli karısı Hazreti Nuh'a iman etmemiş olduğu için gemiye de binememişti. Vaile, Hazreti Nuh'a inanıp ona dava arkadaşı olacağı yerde küfründe ısrar etmişti. Bununla da kalmayıp Hazreti Nuh'un gizli sırlarını putperest kavmin ileri gelenlerine ulaştırmak suretiyle Allah'ın Resulüne ihanet etmişti. İnsanlar ve hayvanlar gemiye binmiş, tufan büyük bir gürültüyle başlamıştı.
Gemiye binmeyenler arasında Hazreti Nuh'un oğlu Kenan da vardı. O da annesi gibi Hazreti Nuh'a iman etmemişti. Hazreti Nuh oğluna son kez seslendi. Ey oğlum! Bizimle birlikte bin ve kafirlerle birlikte olma. Hazreti Nuh'un oğlu Kenan, tufanın şiddetini gördüğü halde akılsızca küfründe ısrar ediyordu. Hızla yükselen sular, Hazreti Nuh'un karısı Vaile ve oğlu Kenan'ı yuttu. Hazreti Nuh, Cenab-ı Allah'a oğlunun tufanla birlikte dalgalarda boğulmasının hikmetini sordu. Cenab-ı Allah cevaben şöyle buyurdu. Ey Nuh! Kesinlikle o senin ailenden değildir. Çünkü o, salih olmayan bir iş yapmıştır. Öyleyse hakkında bilgin olmayan şeyi benden isteme. Gerçekten ben, cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum. Hazreti Nuh, Cenab-ı Allah'ın bu uyarısı üzerine üzüntüsünün gereksizliğini anlamış, mahzun ve mahcup olmuştu. Sadece kan bağının Allah katında hiçbir değeri olmadığını kavramıştı. Derhal Rabbine yöneldi. Rabbim, bilgim olmayan şeyi senden istemekten sana sığınırım. Ve eğer beni bağışlamaz ve beni esirgemezsen, hüsrana uğrayanlardan olurum. Artık gökten, bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor, yerden sular fışkırıyordu.